Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ateşli çocuk hastaya acil yaklaşımı anlatacağım. Ateş birçok hastalığın önemli belirtilerinden biridir. Acil servise en sık başvuru şikayetlerinden birisini oluşturmaktadır. Ateş iyileştirmeyi kolaylaştıran ve hızlandıran hastalıklara karşı gelişen normal bir fizyolojik cevap iken ateşe bağlı geçirilen nöbetler ebeveynler açısından korku ve endişeye sebep olurlar. Aileler için ateşli çocuğa yaklaşımın nasıl olması gerektiği de karmaşık bir durumdur. Ateş, vücut sıcaklığının ölçüldüğü yere göre ortalamadan 1 derece veya daha yüksek olmasıdır. Vücut ısısı normal değerleri aksiller yani koltuk altından 34.7 ile 37.4 derece arası, ağız içinden 35,5-37,5 derece, rektal bölgeden 36.6-38 derece, timpanik kulak içi ölçümden 35.8-37.8 derece arasında normal değerler olarak kabul edilmektedir. Vücut sıcaklığında özellikle akşam saatlerinde sıcak hava, hareket, kalın giyinme, sıcak yiyecek ve içecekler ile de artış olabilir. Vücut ısı ölçümü, kalp atım hızı, solunum hızı ve kan basıncı gibi diğer parametreler ile birlikte klinik yaşamsal belirtilerden biridir ateş. Ateş ölçümü çocuklarda rektal bölgeden, oral bölgeden yani ağız içi, aksiller koltuk altından ve timpanik kulak içinden olmak üzere 4 değişik yolda yapılmaktadır. Rektal yoldan ateş ölçümü iç sıcaklığa en yakın değere ulaşabilen ve dış ortam koşullarından daha az etkilendiğinden dolayı altın standartları taşımaktadır. En büyük avantajı ortam sıcaklığı değişimlerine karşı duyarlılığı daha az olmasıdır. Preterm bebeklerde ve yeni doğanlarda rektal perforasyon riski nedeniyle rektal bölgeden ameliyat geçirmiş olanlarda, anorektal lezyonu olanlarda, diyaresi olan, kemoterapi alan ve trombositopenik çocuklarda rektal ölçüm yapılmamalıdır. Aksiller bölgeden ateş ölçümü kullanımı kolay olması nedeniyle rektal yola alternatiftir. Ortam koşullarından etkilendiği için sonuçlar tutarsız olabilir. Yeni doğanlar ve 1 yaş altı çocuklarda duyarlılığı düşüktür. Ağız içi ölçümü iç sıcaklıktaki hızlı değişimleri gösterebilir ama rektal yola göre doğruluğu daha düşüktür. İletişim kurulamayan hastalarda, oral yolla oksijen tedavisi görenlerde, ağız içi mukozit gibi lezyonu olanlarda, travmatize veya cerrahi bir girişim gerektiren hastalarda ve 5 yaş altındaki çocuklarda kullanılmaması gerekmektedir. Kulaktan ateş ölçümü, ateşin hipotalamusa yakın bir alandan ölçümü sağladığı için daha doğru sonuçlar vermektedir. Probların yeni doğana uygun olmaması sebebiyle yeni doğanlarda etkilenebilir sonuçlar.
Ateş ölçüm yerleri tercih gruplamasına bakacak olursak yeni doğanlarda öncelikli olarak koltuk altı ve rektal yoldan ateş ölçümü, 1 ay 5 yaş arası rektal ve koltuk altı, 6 yaş ve üzeri çocuklarda ağızdan, timpanik veya koltuk altı kullanılabilecek yöntemler arasındadır. Çocuklardan ateş sebebi iyi alınan bir öykü, dikkatli yapılan bir fizik muayene ve yardımcı laboratuvar tetkikleriyle genellikle bulunabilir. Öyküde dikkat etmemiz gereken ve önemli olan noktalar çocuğun yaşı, ateşin derecesi, süresi ve paterni, eşlik eden yakınmalar, temas öyküsü, seyahat öyküsü, aşılama, altta yatan hastalıklar, antibiyotik kullanımı sorgulanmalıdır. Fizik muayenede ise dikkat etmemiz gereken şeyler ateş, tansiyon, solunum sayısı ve nabız gibi vital parametreler, hastadaki toksik görünüm olup olmadığı, doku perfüzyonu, bilinç durumu, hipotermi, hipotoni, hipertoni gibi kas tonus değişiklikleri ve hastanın bilinç değişikliği, bilinç düzeyi kontrol edilmeli, tepeden tırnağa bir fizik muayene yapılmalıdır. Hastanın aciliyeti ve hastanın durumuna göre laboratuvar tetkikleri planlanmalı. Kronik hastalıkta tetkikler sırayla ancak hastanın durumu kritikse acilen yapılmalıdır. İlk basamak tetkikler olarak uygun endikasyonlarda kan sayımı ve periferik yayma, C-reaktif protein, sedimentasyon, tam biyokimyasal inceleme, viral belirleyiciler, brusella serolojisi, idrar ve kan kültürü, akciğer grafisi yapılabilir. En sık ateş nedenleri arasında enfeksiyonlar, kolajen doku hastalıkları, poliarteritis nodosa, dermatomiyozit, romatizmal ateş, juvenil romatoid artrit, malign hastalıklar, metabolik hastalıklar, kardiyovasküler sistem hastalıkları, gastrointestinal hastalıklar yer almaktadır. Çocuklarda 3 haftadan daha uzun süren fizik muayene ve rutin tetkiklerle ateş nedeninin bulunmaması olarak tanımlanan nedeni bilinmeyen ateşle de çok sık karşılaşılmaktadır. Ateşli çocuklarda kullanılan en sık ajanlara kısaca bakacak olursak, ateş düşürücü ajanlarda parasetamol ve ibuprofen tercih edilebilir. Parasetamol kilogram başına 10-15 mg kilogram dozunda, ibuprofen 10 mg kilogram dozunda kullanılır. Her ikisi de 4-6 saatte bir tekrarlanabilir. Parasetamolün etki süresi, etki başlama hızı pedifen yani ibuprofene oranla daha hızlı olabilmektedir. Fakat etki zamanı ve toplam etki süresi hemen hemen birbirine yakındır.
Burada dikkat edeceğimiz husus özellikle parasetamol ilk tercihimiz olmalı. Yeni doğandan itibaren daha güvenli bir şekilde kullanılmakta. İbuprofen ise tavsiye edilen 6 ay ve sonrası kullanılması tavsiye edilmektedir. Ateş yüksekliğinin en sık nedenlerine bakacak olursak üst solunum yolu enfeksiyonları, alt solunum yolu enfeksiyonları, üriner sistem enfeksiyonları, gastroenteritler, febril konvülsiyon ve COVID-19. İlk sırada üst solunum yolu enfeksiyonları. Burada tanı hastanın şikayetleri ve klinik bulgularıyla konulabilir. Genel durumu iyi olan hastalarda ek tetkiye ihtiyaç olmadan tedavi düzenlenebilir. Faranjitte 5-15 yaş arası çocuklarda eşlik eden lenfadenopati, grup A streptokok enfeksiyonları düşündüren bulgular varsa ve hasta 2 yaş altında iki taraflı otit varsa antibiyoterapi başlanmalıdır. İlk 5 yaşta hafif ateş ve öksürük, burun akıntısı ile seyreden viral faranjit ve krup tanılarında antibiyoterapi önerilmez. Eğer çocukta 3 günden uzun süren ateş, her 3-4 saatte bir çıkan ve uygun doz ateş düşürücülere rağmen dirençli ateş, genel durumu düşkün olan çocuklar ve deri turgorunun azalması, ağız mukozası kuruluğu, gözyaşı olmaması gibi dehidratasyon varlığı bulgularında çocukların ateş izlemi ve hidrasyon sağlanması için ve ateş sebebinin net tespit edilebilmesi için uygun tetkikler yapılabilmesi amacıyla hastanede gözlem altına alınması gerekmektedir. İkinci en sık nedenler arasında alt solunum yolu enfeksiyonları. Alt solunum yolu enfeksiyonlarında tedavi planlamasında en önemli parametreler hastanın oksijen satürasyon değeri ve solunum sıkıntısı olup olmadığıdır. Eğer çocuk hastanın solunum sayısı artmışsa, oksijen satürasyon değeri 94 altında ise subkostal, interkostal ve suprasternal çekilmeler olan, yani yardımcı solunum kasları solunuma eşlik ediyorsa ve beslenemeyen hastalar mutlaka gözlem altına alınarak tedavisi başlanması gerekmektedir. Üriner sistem enfeksiyonlarında komplike idrar yolu enfeksiyonu açısından hastalar değerlendirilmelidir. Ateş odağı tespit edilemeyen hastalarda şikayeti olmasa dahi üriner enfeksiyon açısından tam idrar tahliliyle değerlendirme yapılması gerekmektedir. İdrar kültürü alınarak antibiyoterapi başlanabilir, poliklinik kontrolü önerilmelidir. 2 yaş altındaki çocuklarda tekrarlayan kusması olan ve beslenemeyen hastalar, dirençli ateşi, genel durumu kötü ve dolaşım bozulmuş ürosepsis kliniği olan hastalar mutlaka gözlem altına alınmalıdır.
Gastroenteritlerde eğer hastanın genel durumu iyi, dehidratasyon bulguları yok ve beslenmeleri iyi olan çocuk hastalar semptomatik tedavi önerilerek, yani probiyotik, çinko, bol sıvı alımı, yağlı şekerli gıdalardan kaçınma tavsiyesiyle gayte ve kan tetkikine ihtiyaç olmadan tedavi düzenlenerek taburcu edilebilir. Eğer çocukta dehidratasyon bulguları varsa, genel durumu kötü ise, ishal kusma fazla ve oral alımı olmayan hastalar elektrolit dengesizliği açısından tetkikleri alınması gerekir ve semptomatik tedavi için mutlaka gözlem altına alınması gerekmektedir. Febril konvülsiyon ateşli çocuklarda en korkulan semptomlardan ve bulgulardan birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Basit febril konvülsiyon ve komplike febril konvülsiyon olarak iki tip olarak karşımıza çıkmaktadır. Basit febril konvülsiyonda sıklıkla ateşin ilk gününde, ilk saatlerinde ortaya çıkan ve hastaneye getirilinceye kadar yolda kendiliğinden sonlanan nöbetlere basit febril konvülsiyon denmektedir. Basit febril konvülsiyonlarda konvülsiyon 5-10 dakika arasında sürmektedir. Jeneralizedir. 24 saat içinde tekrar etmemesi beklenir. Eğer santral sinir sistemi enfeksiyonu ve yapısal anomali olmaması gerekmektedir. Elektrolit bozukluğu ve hipoglisemi olmaması gerekmekte. Önceden epilepsi tanısı olmaması gerekmekte. Basit febril konvülsiyon olarak tanımlayabilmemiz için. Basit febril konvülsiyon acil tedavi olarak nöbet 5 dakika içinde sonlanmamışsa midazolam ve diazepam ile müdahale edilmelidir. Nöbetin devam etmesi halinde 5 dakika sonra tedavi tekrarlanır. Kendiliğinden veya kısa etkili antiepileptikler ile sonlanan basit febril konvülsiyonda intravenöz antiepileptik yükleme tedavisine ihtiyaç yoktur. Hastalarda ateş odağı tespit edilmeli ve 6-8 saat hastanede izlenmelidir. Ateşi kontrol altına alınan santral sinir sistemi bulgusu olmayan çocuklar aileleri nöbetin tekrarlayabileceği bilgisi verilerek eve taburcu edilebilir. Basit febril konvülsiyonda ateş odağı tespit edilmeli, 6-8 saat hastanede izlenmeli. Ateşi kontrol altına alınan santral sinir sistemi bulgusu olmayan çocuklar aileleri nöbetin tekrar edebileceği bilgisi verilerek eve taburcu edilebilir. Komplike febril konvülsiyonda ise eğer basit febril konvülsiyonda kısa etkili antiepileptik tedavi iki kez uygulanmasına rağmen nöbetin 5 dakikadan uzun sürmesi halinde febril status epileptikus olarak tanımlanır. Bu durumda intravenöz antiepileptik tedavi yüklemesi yapılmalı ve çocuk uzmanına mutlaka konsülte edilmelidir. Bu çocuk hastalar mutlaka 24 saat hastanede tutulmalıdır.
Ateş yüksekliğinin diğer bir nedeni olarak COVID-19'da karşımıza sık olarak çıkabilmektedir. Pandeminin başında çocuk vakalarının daha az olduğu algısı mevcutken ilerleyen dönemde özellikle varyantların artmasıyla birlikte çocukların da erişkinler kadar enfekte olabildikleri tespit edilmiştir. Aşılamanın artması ile toplumsal bağışıklık kazanılması sayesinde koronavirüs vakalarında ciddi düşüşler olmakta ve bu durumda hayatımızı kolaylaştıran bir şey, mutlaka aşılanmamızın tam olması gerekmektedir. Özellikle erişkin aşılaması tam olursa çocuklar daha güvenli bir ortamda yaşamaktadırlar. Eğer COVID-19 tespit edilmiş bir çocukta COVID-19 ilişkili septik şok tablosu varsa, akut akciğer hasarı varsa, invazif olmayan veya invazif mekanik ventilasyon gereksinimi varsa, ekstrakorporeal dolaşım ihtiyacı varsa, akut böbrek yetmezliği varsa ya da multisistem inflamatuar sendrom, MIS-C olarak tanımlanan sendrom gelişmişse veya çocukta Kawasaki hastalık varsa mutlaka çocuk hastalar yoğun bakım ünitesine alınarak orada takip edilmesi gerekmektedir. COVID-19 ile ilişkili bir durumda multisistem inflamatuar sendrom. Bu da Nisan 2020'nin sonlarında doğru pek çok ülkede çocuklarda COVID-19 ilişkili toksik şok benzeri bir sendrom olarak tanımlanmıştır. Burada sürekli ateş, hipotansiyon, gastrointestinal semptomlar, döküntü, miyokardit ve artmış inflamasyon ilişkili laboratuvar bulguları varsa bu durumda multisistem inflamatuar sendrom yani MIS-C sendromu olarak tanımlanmaktadır. Çocuk hastalar için onaylanmış bir COVID-19 özel tedavisi yoktur. COVID-19 ile ilişkili solunum yolu hastalığında ampirik viral ajanlar düşünülebilir. Rutin olarak antibiyotik tedavisi uygulanmaz ancak özellikle çocuklarda ikinci bakteriyel pnömoni gibi koenfeksiyonlar gelişebileceğinden gereğinde gram pozitif, gram negatif ve antistafilokokal etkinliği olan geniş spektrumlu antibiyotik başlanması önerilmektedir. Sonuç olarak çocuklarda ateş yönetimi ilk olarak evde başlayan ve tıbbi öneriler sonrası da genellikle evde devam eden bir süreç olup ebeveynlere büyük sorumluluk düşmektedir. Bununla birlikte sağlık çalışanları da bu sürecin en önemli parçası olarak ailelerin ateş ve ateşli çocuğa yaklaşım konusunda bilinçlendirilmesi ve desteklenmesini sağlayarak ateşli çocukların takip ve tedavisinin başarısı arttırılabilir.
Ateşli çocuk hastalara evde yapılması gereken şeyleri özetleyecek olursak, ilk olarak çocukların giysilerini inceltip ateşin düşmesine yardımcı olmamız gerekiyor. Oral alımı olan çocuklarda sıvı alımını arttırarak ateşin kontrol altına alınmasını sağlamamız gerekiyor. Çocukların üzerini kesinlikle örtmememiz gerekiyor ve uygun ateş düşürücüler vererek çocukların ateşini kontrol altına almamız gerekmektedir. Eğer çocukların giysisini inceltmemize, oral alımını, sıvı alımını arttırmamıza, üzerini örtmememize ve uygun antipiretik ajanlar vermemize rağmen çocuğun ateşi kontrol alınamıyorsa mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekmektedir. Burada dikkat edeceğimiz en önemli hususlardan birisi, çocuğun ateşini tespit ettiğimiz anda bu işlemleri yapıp hastaneye getirmek için yola çıkarken elimizde uygun ateş düşürücü ajan varsa bunu başlayıp o şekilde hastaneye başvurmamız en ideal olanıdır. Çünkü hastaneye ulaşıncaya kadar ateşe bağlı istenmeyen durumların önüne geçilebilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.